Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, çocuk adaptörlü klozet kapağı tanıtacağız. E, normal klozet kapaklarından farklı olarak bu klozet kapağında dahili, yani içerisinde çocuk adaptörü de bulunuyor. Harici olarak çocuk adaptörü aldığınızda e, kapanması, kapağının kapanması veya duruşu konusunda tam montaj yapamadığınız için sıkıntılar oluyor. Bu üründe ise e, klozet kapağını değiştir, bu ürünle değiştirdiğinizde hem yetişkin için hem çocuklar için e, klozet kapağı oluyor. Klozet e, oturma bölümü oluyor diyelim. E, bu ürün N on birde satılıyor. Bunun gibi birkaç e, marka daha var. Biz yorumlardan ve e, daha çok en çok satılanlardan listeleyerek aldık. E, ürün şimdi açıp çıkarıp bakacağız ama kutusu üzerindeki yazan özelliklerinden bahsedelim. Çocuk adaptörlü yavaş kapanan klozet kapağı diyor. Tek kapak, çift kullanım. Yetişkin ve çocuk için. E, sessiz kapanıyormuş kapanırken. E, kolay montaj. O montaj kısmını zaten göstereceğiz birazdan. Tak çıkar, takıp çıkarılabiliyor. Artı iki yılda garantisi var diyor. Arkasına bakalım. Arkasında da yine aynı şeylerden montaj, montajın nasıl yapılacağından bahsediyor. Nasıl çıkarılacağından bahsediyor. Evet. Şimdi çıkaralım. Ürünü de çıkarıp bir de ürüne bakalım. Evet, ürünümüzü çıkardık. Bu ürün universal diye geçiyor. Yani e, markası N K P, e, universal diyor. Yani bütün klozetlere uyması gerekiyor. Ama yine de mesela alırken orada bir e, on iki santim, on sekiz santim gibi bir ölçü vardı. Yani iki klozetin üzerinde bulunan şu e, şeylerin, kısımların gireceği genişliğin on iki ile on sekiz santim aralığında gibi bir şey olması gerekiyor çünkü. Şöyle değiştirilebiliyor veya açılabiliyor ama bu o standart bir aralık var. Yani o aralıkta olması gerekiyor. Zannediyorum bazı klozetler çok büyük. Eğer normal standart bir klozetiniz varsa büyük ihtimalle olacaktır ama çok standart dışı bir şeyse yine de şu almadan önce şu iki deliğin, klozetin üzerindeki iki deliğin aralığını ölçmenizi tavsiye ediyorum. Ürün nasıl bir şey? Sert, sert plastik. Kapama kısmına bakalım. Pat diye şu anda kapanıyor ama yavaş kapanacak mı? Montajdan sonra göreceğiz. Yavaş kapanan bir ürün diyor. Sessiz yavaş kapanır diyor ama şu anda yay kısmında artık tam montajı yapılmadığı için çalışmıyor olabilir. Şöyle montaj aparatları var. Bunlardan bahsedelim. Yani klasik, e, daha önce taktıysanız kapak, onlar O, o kapaklardaki montaj aparatlarının hemen hemen aynısı. E, o klozetin üzerindeki boşluğa girecek dübel var. Dübelin üstüne monte edeceğiniz conta var. E, şu contanın üzerine monte edeceğiniz bunların ikisini tutan kapak var. Şöyle vidalarımız var. Her iki yer için. Pullu vidamız. Ben şöyle montaj sırasına göre de diziyorum bunları ki hani montaj edecek arkadaşların aklında şey kalmasın. Dübelimizi takıyoruz. Contamızı takıyoruz. O dübelin takıldığı deliklere su kaçmaması için. Ee, bu contanın kapağını takıyoruz. Vidalıyoruz. Dübelin içine geçecek vidamız. Yıldız vida şöyle. Vidalıyoruz. Sonra da kapatıyoruz kapakla. Şu kapak sadece bir e, görüntüyü kapatıyor. Aynı şeyi diğer taraf için de yaptığınızı düşünün. Dübel, conta, kapak, pullu vida, civata, pullu civatamız ve kapağımız. Yani kapa, e, bu şekilde taktıktan sonra, dübeli şöyle taktıktan sonra şuradaki deliklerden şeyleri takacağız. E, şeyi montajını yapacağız. Şöyle küçük bir aparatı var çocuk için. Ve de yetişkin oturma bölümü ve çocuk oturma bölümü var. Şurada bir böyle bir yumuşak kısım var çarpmaması için zannediyorum. Şimdi montajını yapıp bir de yerinde görelim. Montajla geçmeden önce şu kısmı da söyleyeyim. Ee, şu dübeli şu takıp contayla vidaladıktan sonra şu e, şu kısımların klozetin kapağını takacağımız, şöyle takılıyor klozetin kapağı, şuna takılıyor. Montaj ettikten sonra bu kısmı e, o mesafeyi, yani klozet kapağıyla mevcut klozetinizin kapağını ayarlamak için şu vidayı şöyle kaydırabiliyorsunuz. Yani bunu şu kapağı ileri geri kaydırarak mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şöyle düşünün. Böyle böyle açılarak şu şekilde vidaladığınız yerden e, bu mesafeyi ayarlayabiliyorsunuz. E, bu, bu klozete montajda yani bir iki santim fark varsa o deliklerin arasında bazı klozetlerde buradan onu da ayarlayarak montajını yapabiliyorsunuz. Evet, montaj için şu an montaj için şu anda klozetimizin yanındayız. Klozette ben mevcut kapağı söktüm. Şu anda şöyle iki tane delik var. Klozetin orijinali bu şekilde iki tane delik var. Ha, sökerken şunu da söyleyeyim. Bu bir dübel olduğu için şöyle en alttan eski kapağın şu e, vidaların en altından şöyle takarsanız bu e, dübel çıkacaktır zaten. Şöyle takıp kaldırabilirsiniz düz bir tornavidayla. Tornavidayla bunu kaldırıp e, mevcut kapağınızı sökebilirsiniz. Şimdi montajda nasıl dübelimiz var. Dübelimizi takıyoruz. Contamızı yerleştirelim. Tabi dübeli çok geçirmeden contayı şöyle araya yerleştirelim.
Evet arkadaşlar, klozetimizin başındayız. Şimdi şu e, montaj işini yapacağız. Montajdan önce şunu söylemek istiyorum. Şu bizim mesela eski dübe, e, şeyin e, klozet kapağının takılan aparatıydı arkadaki. Bunu nasıl çıkardım? Siz mevcut eğer kırılmış de, e, değiştireceğiniz kapağı sökecekseniz şöyle takılı olduğunu düşünün. Dübelle takılı. Şuradan düz bir tornavidayla kaldırırsanız e, tornavida yardımıyla bunu dübeli çıkarıp çok rahatlıkla sökebilirsiniz. Yani şöyle bir şey sökmenize gerek yok. Şuradan şöyle kaldırarak eskiyi çıkarabilirsiniz. Yeni montajına bakalım. Ne demiştik? Önce dübelimiz var. Contamız var. Şöyle contamız var. Contanın üzerine bizim şu kapakla vidamız var. Şöyle dübeli taktıktan sonra tabii şunu aslında şunun altına direkt taksak daha kolay olacak. Çünkü şöyle yerleri var. Contayı direkt şurada yerine takalım. Evet. Dübelimizi takıyoruz. Şimdi ben bunu çok fazla sıkmayacağım. Çünkü şu mesafeyi şöyle ayarlayarak e, kapağın tam oturmasını sağlayacağım ölçüsüne göre. Bunu çok sıkmadan ikinciye geçelim. Dübelimizi taktık. Contamızı şuraya, zaten şurada takılacak yerleri var. Yani oldukça kolay aslında hale getirilmiş. Herkes çok rahatlıkla takabilsin diye. Şöyle, şöyle hareket ediyor gördüğünüz gibi bunlar sağa sola. Tam sıkmadım. Çünkü kapağı ayarlayacağım. Kapak şöyle ölçüsüne göre şöyle ölçü alabilirsiniz mesela. Çevirebilirsiniz. Evet. Yani tam köşeye getirirsem tam oluyormuş aslında. Demek ki şöyle tam köşeye vidalamam yeterli. Kendinden açılan dübel bunlar. Siz vidaladıkça açılacak ve sıkışacak. Vidayı sıktıkça evet, o sıkıştı. Vidaları sıktık. Şimdi şu kapakları kapatalım. Vida bölümünün olduğu kapakları. Şimdi kapağı takabiliriz. Ölçüsü bakın tam kapağın takılacağı şekilde. Kapağı buraya dikey bir şekilde yerleştiriyoruz.
Şu anda yerleşti. Kapattık. Evet, kendi kapandı ama şöyle bir şey var. Mesela şu kısımlarda, yani bu oval bir şey. Bizimki böyle dikdörtgen bir kapak. Bu oval bir kapak şöyle tam, tam kapandı desek aslında değil. Şöyle dikkat edin şu kısımlar, yani oval klozetler için tam ama bu bizim klozette şöyle bir problem var. Peki oturma bölümü. Evet. Bu da çocuk bölümü. Evet, şu şekilde. Klozet iş görür mü? Görür. Ama işte şu kısım kapak iş görür mü? Evet, görüyor. Ama şu bölümde gördüğünüz gibi eski kapağa göre farklı bir şey var. Şimdi kapanıyor gördüğünüz gibi sessiz bir şekilde. Bunda problem yok. Şunda ikinci çocuk adaptöründe öyle bir şey yok. O tak diye kapanıyor. Kapağı da kapatalım. Evet, kapak da kendi başına kapanıyor. O özelliklerinde problem yok. Sadece eğer e, şu ölçüsünü gördüyseniz şöyle oval bir şey var, ölçüsü var. Ama bizim klozet şöyle dikdörtgen şeklinde biraz daha olunca bu kısımda bir boşluk kalıyor. Gördüğünüz gibi şu kısımlar boş kalıyor. Sıkıntı olur mu? Kullanım durumuna göre göreceğiz. Fiyatın, fiyatından bahsedelim. seksen beş doksan lira civarında N on birde satılıyor. Bunu biraz daha şey araştıracağım ben şimdi. Şöyle oval olabilecek, oval değil de dikdörtgen gibi bir kapak var mı? Ona bakalım. Öyle bir kapak varsa onunla da değiştirebilirim. Şu an kullanıma alalım. Duruma göre karar vereceğiz. Evet, montajımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.